Şimdi Günnur hanımefendi hakkında atılan e, çok çirkin iftiralar var. E, yalan beyanlarda bulunanlar var. Tamam mı? Kadın haftanın beş günü çalışıyor ve e, cuma, cumartesi günü eğlen, eğleniyor. Yani siz mi bana baktınız köpeğimle beraber yedi yıldır? Günnur Hanım'la alay geçeceğinize, dalga geçeceğinize kendi e, bokunuzda boğulun. Günnur kadar merhametli bir insan var mı vicdanlı? Ha? Neyin peşindesin? Sabahtan belli her şeyi izliyorum. Her şeyi takip ediyorum. E bakıyorum ki ne sürekli Günnur'a. Bana gelen videolar. Bana bilmem e, şeyler. Ben zaten Günnur'u izliyorum diğer telefondan. İzlesem ne olacak, izlemesem ne olacak? Onun kalbini, yüreğini biliyorum ben. Kendinizi ne zannediyorsunuz? Birkaç kuruş bana göndermekle beni satın almaya mı çalışıyorsunuz? Ha? Kimsiniz siz? Kimsiniz? Soruyorum size. Terbiyesiz kadın. Fulya. Daha düne kadar İnci. Köpeğime yardımcı oldu da borç verdim deyip de araya giren fitneler, işbirliği yapan sizsiniz. Şu an Günnur'un başına bir olay gelsin, ben çarka çıkarım, mıncımı kulletirim, Günnur'a da her türlü desteğimi Fuat'la beraber sunarım. Fuat benim şoförlüğümü yapar, ben de çarka çıkarım. Ne diyorsunuz lan siz? Neyin peşindesiniz? Kadın orada içiyor, ediyor, derdini anlatıyor. Annesi doksan beş yaşında. Hiç mi anneniz yok? Hiç mi evladınız yok? Hiç mi vicdanınız yok? He? Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar bir insan üzerine gidilmez. Kadın çünkü doğruyu söylüyor.
Yedi senedir benim Aruşkam'la Bestami'ye bakan kim? Bana bakan kim? Günnur. Günnur bizim hem anamız, aa bacım da dahil, Semra. Onu da söyleyeyim. Hem anamız oldu, hem babamız oldu. Terbiyesiz ukalalar, şerefsiz, vicdansızlar, merhametsizler. Kadın cuma günü içiyor, biliyorsunuz, oradan alttan yazıyorsunuz. Geçenlerde de Hasan diye birisi yazmış. Ne oldu? Günnur bana laf mı söyletti? Yok. Günnur istediğini sever, istediğini sevmez. Ama desteğini bizden, ben ve bacımdan asla nankörlük yapmam ona. Ama sizlere nankörlük yapıyorum. Evet. Çünkü siz laf taşıyan, oradan oraya Asena gibi kıvır, kıvıran mahlukatlarsınız. Şeytanlarsınız, iblislersiniz. Medüseymiş, bilmem neymiş. E kadının kafası iyi. He. Kadın diyor ki ne oradan? Allah Allah. Yahu onunla beraber olsa altın takı alsa ne olacak? Almasa ne olacak? Size ne? Kadınla dalga geçiyorsunuz Günnur'la. Terbiyesiz ahlaksızlar. Bak orijinal hesabından mavi tıklı. Hesabından konuşma yapıyorum. Resmi hesabından. Resmi açıklamalarım öyle. Gelelim Bilal Beş'le. Günnur seni bilmiyor mu? Ne mal olduğunu. Sudenaz, Şükran, Feride, Sarı Yeloz Yeliz. He? Daha da aklıma gelmeyenler. Bunlar bilmiyorlar mı senin ne mal olduğunu, dolandırıcı olduğunu, fulya. He? Biliyorlar. Değil mi? E yani. Çünkü niye? Hepiniz çete halindesiniz. Kadın açmış orada yayın. E, kadın orada annesini anlatıyor. Siz oradan kalkıyorsunuz. Yok efendim Bursa'da onunla buluştun mu? Yok şunu aldın mı? Yok bunu aldın mı diyerekten. E, alsa size ne? Buluşsa ne olacak? Size ne? Zamanında Başak'tan da hoşlandı. Eğer Başak buna yüz verseydi para karşılığı. Nasıl bana koli geliyor? Kolinin altına yatıyorum, para kazanıyorum. E Günnur da o şekilde haz alıyor, zevk alıyor. Ama Başak dedi ki ne, ben lezlerle işim olmaz dedi.
Ben nereden bileyim? Belki de olmuştur veya olmamıştır. Sizde ne? Başak'tan veya bana ne? Yapmayın lan. Terbiyesizler. Dangalaklar. Kadını gördünüz orada. Hollanda'da yalnız. Beni burada gördünüz Dikmen'de yalnız. Vallahi ben var ya Günnur'a benzemem ha. Ben burada Dikmen'deyim. Ben evime koli alıyorum. Günnur koli almıyor. Adamı ne yaparım biliyor musun? Bak şuradan giren, girerse, bana zarar vermeye çalışırsa. Bırakın, kapıdan giren insan tatlı dilimle ayrılıyor memnuniyetle. Kimsiniz ulan siz? He? Dangalaklar. Kadınla dalga geçiyorsunuz. Alay ediyorsunuz. Gelelim İnci'ye. Vermeyeydin. Göndermeyeydin. Köpeğimin gözünü e, muayene ettirmek için para göndermiş. E paramı aylık iki bin öde. Tamam ödeyeyim. Sonra diyor ki ne Fulya'ya, yalakaya. Yalaka var ya yalaka. Ha. O Bilal Beş'in yalakası. Fulya. Terbiyesizlik yapmayacaksınız. Kimsenin gururuyla oynamayacaksınız. Tamam mı? Şerefsizler. Bölücü diyorsunuz o Zeynep'e. Zeynep sizden daha delikanlı. Neresi bölücü? Hanımağdan bahsediyorum. Saygısızlar. Dangalaklara bak hele. Ben sanki burada e, şeydeyim. E, ulan erketideyim. Gözetim kurulundayım ben. Neyin ne olduğunun farkındayım. Kadın zaten çalışıyor. Haftada dört gün, beş gün, iki günde. E bırakın da. Kadın yani kadın bünyesi. Yorgunluk var, bilmem ne var.
İnciymiş. Bana ne inciden? İncinin amına koyayım. Göndermeseydi. Köpeğime ameliyat ettirdi de başa mı kalktı? Bilal Beşli'ye uyup da. He? Bilal Beşli seni bir siksin de İnci. Dolandırsın da o Zeynep gibi. O zaman aklın başına gelsin. Bende katliam yok. Bende bir tane köpek var. Asıl köpeklere iki ayaklı, dört ayaklı olarak değil. Buradan devletime sesleniyorum. Yönetimime sesleniyorum. Dört ayaklıları değil, iki ayaklıları tavana idam edin. Tamam? Bunlardan ne, e, ne zarar geliyorsa geliyor. Dört ayaklılardan korkmayın. İki ayaklılardan her zaman korkun. Vallahi yasa çıktıysa onu ben bilemem. Ben yasaya karşı, kanuna karşı e, bürokrasi değilim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili değilim. Başkaları gibi şoförlük yapıp delegeyim deyip Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a küfür eden Niler Albayrak C H P'den değilim. Madem o avcılardaki transseksüel, kamu işinde ben transseksüel olaraktan aa ilk defa meclise mi girdin? Seni kim siker? Seni kim tanır? He? İki ayaklı canavarlar. Dört ayaklılardan korkmayın, iki ayaklılardan korkun. Hükümetimiz, devletimiz, yönetimimiz ne derse, hangi yasayı çıkarttıysa boyun eğmek, eğmek gerekiyor.
L G B T olaraktan L G B T'nin bir ablemi, bir bayrağı var mı? Sizce var. Çünkü niye? Avrupa'dan milyonlarca fonlar alıyorsunuz. Milyon dolarca fonlar getiriyorsunuz. Ama şunu söylemek istiyorum. Demiyorsunuz ki ne? Hani ya işte sokaktaki hayvanları işte neden e, devletimiz bu konuda e, Tarım Orman Bakanlığı'nca e, işte e, onu konuşun, onu söyleyin. Pislik transit travestiler. Fuh! Bir de yasa bekliyorsunuz meclisten. He? Göz siktirmenin tabelası var mı? Vergisi var mı? Vicdanı var mı? Ha, eğer vicdanı olmuş olsaydı travesti travestinin arkasından kuyunu kazmazdı, yardımcı olurdu. Giderdi bir çayını kahvesini içerdi. Gariban olan bir travestiye, varlıklı olan bir travesti yardımcı olurdu. Bu sizde olmadığı süre içerisinde devletten, hükümetten beklemeyeceksiniz bu yasayı. Tamam? Hadi bakalım. Kimse kimsenin cinsel yaşamına karışamaz. Herkes özgürdür. Fakat siz haddini aşaraktan İzmir'de perde arkası bir sandalyeye koyup da geçenlerde pompalı tüfekle tarama olmuş ya Bornova sokakta. Ha, hırsızlık dönüyor, gasp dönüyor. Aynı şekilde Tansas'ın arkasında Pazar Sokak içerisinde de aynı keza içerisinde bunlar uygulanıyor. Akabinde Bayram Sokak ne, neden kapan- kapatıldı? Bayram Sokak haksız yere kapatıldı. Çünkü orada herkes ekmeğindeydi. Gerçekten iş, seks işçiliği yapıyorlardı. Vücutlarını satıyorlardı. Yeri yurdu olmayan travesti arkadaşlarımız orada kalıyorlardı ve zar zor geçiniyorlardı. Orada hırsızlık, gasp dönmüyordu. Bunu da buradan belirteyim.